Vermeyin. Oy ver. Vermeyin. Ya bir oy da ne olacak? Verin. O you know <laughs> <laughs> Bahçı, uşak, bahçıvan şoför hepsi. Ahçı, bahçıvanın bahçıvan şoförü, şoför uşağı. Sonra hepsi uşağı. Yurtta, yurtta. Hıh. Saud boy tell Aman I don't know what you heard about Acun abi ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım. <laughs> bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Hu diyelim. Hu. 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 Ne oluyor lan? Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz? Kendine gel kendine. Gel ya. Sabah yürek demiş buraya gelmiş. Gel lan. Freestyle. yapar. One minute. The and then hush, hush. Me, till I can get my satisfaction. Şimdi, var ya, onu şimdi burada gebertirim. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel. Çünkü bakın because İngilizce her her bakın kim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bağırma lan milletin içinde! Allah belasını versin. Allah belanızı versin. Sülalesinin... <laughs> Kudum kaşar. Beni dövdüler abi dediği zaman... Bu yeter <laughs> <laughs> İngilizcesini okuyayım. Diyor ki şampiyon diyor da Fuck that the club has been Yok, adam, adam, gibi adam gibi çalışacağım. Çıkıp yeteri kadar anlattılar mı? Sing it. We will, we will rock you. Dik duracağız, dik. Taking my to perfect